AKP'nin anayasa değişikliği konusunda HDP'ye yaptığı ziyaret siyasetin gündemine oturdu. 2 gün önce de AK Parti karar vermeli, HDP'yi kendisiyle oturulup konuşulacak ve desteği önemsenecek bir parti olarak görüyorsa, o vakit HDP'ye dair dilini ve yaklaşımını değiştirmeli diyen eski Adalet ve Kalkınma Partisi İstanbul Milletvekili Mehmet Metiner'den partisine yeni eleştiri geldi. Metiner sosyal medya hesabı üzerinden HDP ile diyalog işbirliği içine girmek şayet Türkiye Yüzyılı vizyonunun bir gereği ise, o vakit HDP'yi PKK ile bir tutup eleştirmek, dahası HDP ile diyalog işbirliği halinde olan başkalarını suçlamak doğru olur mu diye sordu. Ayrıca Adalet ve Kalkınma Partisi Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri, AKP'nin HDP'yi ziyaret etmesini desteklendiğini ifade etti. Cevheri, gidilmesi değil gidilmemesi abestir. Legal bir parti, kanunlara göre kurulmuş. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında faaliyet yapıyor, grubu var. Onların da desteğine ihtiyacımız var açıklamasında bulundu. Cevheri, görüşmemek sakıncalı. Ben her partiyle diyalogdan yanayım. Sonuçta Türkiye'nin bir partisidir, düşüncesi farklı olabilir. Ülkenin birliği bütünlüğü konusunda bizim bir duruşumuz vardır. Ama neticede ona oy veren ciddi bir kitle de vardır. Bunu görmek gerekiyor, bunları görmemezlikten gelemezsiniz. Partimizin yaptığı doğrudur. Ben diyalogların artırılması gerektiğini düşünüyorum. İnsani ilişki her zaman iyidir. Bu ülkede sosyal barış sağlanacaksa diyalog kapısı her zaman açık olmalı dedi. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin HDP ile görüşülmesine AKP'li vekiller tarafından yeşil ışık yakılmasına vereceği tepki merak konusu olurken, Milliyetçi Hareket Partisi HDP'nin kapatılması için Yargıtay'a başvuru yapmıştı.